Evet arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft videosu çekeceğiz. Önce skin seçelim. Mor saçlı kız skin mor. Ben neden mor saçlı kız istiyorum arkadaşlar? Bu da çok tatlı. Anam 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 anam. Bu çok güzel ama erkek skin. Erkek olsam valla bu çok iyi. Kesinlikle indiriyorum. Arkadaşlar çok iyi. Şimdi şurayı siliyoruz. Aircraft'a giriyoruz. Benim normalde bir tane daha Minecraft oyunum var ama o Minecraft oyunu e, bozuk yani birazcık. Arkadaşlar hala orada mısınız? İzliyor musunuz? Arkadaşlar niye ben Minecraft videoları çekmeye başladım biliyor musunuz mu? Çünkü e, Minecraft videoları daha çok izleniyor ve daha çok aboneliklerim oluyor. Şimdi okey. Arkadaşlar geçen girdiğim oyuna tekrardan giriyorum. Belki kötü olmuş olabilir. Arkadaşlar geçen girdiğim oyunu yanlışlıkla silmiş. Ben burada minik bir madenciyim var. Yatak da yaptım. Geceleri uyuyabileceğiz. Geçen oynuyordum. Yeni böyle oynamak istemiştim. Minik bir böyle ev yaptım. Gecedeymiş. Şöyle eşyalarım var. Yemeğim falan.
Şimdi ben taş kazmaya devam edeceğim. Yavaştan taş eşyalara geçmek lazım. Merdiven şeklinde kazıyorum arkadaşlar. Kömür bulsak çok iyi olacak arkadaşlar. Neden? Çünkü çok karanlık. Daha önce geldim mi buraya? Annesinin bir tanesi. Çıt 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 çıt. Aklıma takıldı o şey işte arkadaşlar. Hiçbir şey görmüyorum bu arada. Hem de ne var ya, bu ne? Taş. He, kazma. Pardon arkadaşlar. Ben burada kaldım. Evet, şurası. Sanırım hala da gece. Değil, sabah. Değil mi? Aynen sabah. Şimdi bizim oduna ihtiyacımız var birazcık. Odun almaya gidelim. Arkadaşlar, em, ilk başta evimiz çok minikti, o yüzden böyle evimiz. Şimdi artık daha iyi oldu.
Arkadaşlar bence düz yol çok daha iyi şey yoldan. Ama dönemeçli yol daha az yer kaplıyor yani. Çok fazla çanklara gitmiyoruz. Neyse. Şöyle öncelikle böyle bir kılıç yapalım. Bir tane. Sonra kazma yapalım. Evet, odunumuz, ay taşımız bu kadarına yetti. Hadi. <coughs> Evet. Gece olmuş. Şöyle yatağımıza yatalım. Gece değilmiş. Şöyle taş eşyalarımızı şimdilik koyalım. Bazen kendi kendine gidiyor. Kasıyor birazcık benim şeyim. Keşke girebilseydik aynı oyuna ama giremiyoruz. Evet, sabah oldu. Artık gece asla beklemek zorunda kalmayacağız ve ben korkuyorum. Karanlıktan korkuyorum ama birazcık odun kazmaya gideceğim ya. Sabah niye? Hiçbir şey doğamaz şu anda. Etrafta hiçbir şey de yok. Gece oldu mu uyuyor, uyuyorum çünkü. Burada biraz fazla koyun vardı zaten. O yüzden ben hemen bir yatak yapabildim. Arkadaşlar ben gece oldu mu acayip korkuyorum.
Okay. Arkadaşlar duyduğuma göre şöyle şu mantarlardan dolayı şeyler gelemiyormuş. O yüzden şunları toplamam gerekiyor. Evimin önüne koyacağım. Canavarlar gelemiyormuş. O yüzden şöyle şunları evimin önüne koy. Kapımın önüne falan. Şöyle bir tanesini şuraya. Hadi. Hey. Şuraya bir tanesini. Niye ekilmiyor? Şuradan ekmemiz gerekiyor. Arkadaşlar ekilmiyor, neyse. O zaman şunları atalım. Karakterim çok güzel. Arkadaşlar ne ara on bir dakika oldu. Neyse on ikiye kadar yüklenebiliyor zaten. Çok azıcık uzun sürüyor. Bir gün falan sürüyor ama. Arkadaşlar lütfen o kadar sizin için yüklemeye falan uğraşıyorum şunları. Sürekli böyle deliriyorum gibi oluyorum. Neden? Çünkü bu oyunda şey oluyor yani.
on iki dakika da olmuş. Neyse. Arkadaşlar devam edeceğim. Şöyle bir tane demir bulsaydık. Neyse. Şimdi videoyu kapatmam gerekiyor. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar. Tekrar açacağım videoyu. Aa!